Malum Kıbrıs Barış Harekatı'nın 50. yıl dönümü. Lefkoşa'da törenler var. Hem iktidar hem muhalefet liderleri orada buluştular. CHP lideri Özel de orada. Fakat orada Lefkoşa Büyükelçisi Metin Feyzioğlu her nedense Özel'i karşılamamış. Bu tabii nahoş bir durum ve Özel bunu yadırgamış, bu tutumu Dışişleri Bakanlığı'na bildireceğini ifade etmiş. Nedir derdi Metin Feyzioğlu'nun? Merak ediliyor tabii. Bizim İsmail Saymaz ulaşmış Metin Feyzioğlu'na. İsmail merhaba.
Mustafa abi merhaba, iyi yayınlar.
Sağ ol, teşekkürler. Nedir Metin Feyzioğlu ile konuştun, ne diyor?
Şöyle Mustafa abi, işte hafta sonu Kıbrıs'ın işte Kıbrıs Barış Harekatı'nın 50. yıl dönümü nedeniyle özel 2 gün boyunca oradaydı, törenlere katıldı. Ancak döndüğü sırada yaptığı açıklamada Kıbrıs Büyükelçisi Metin Feyzioğlu'nu eleştirdi. Burada tam olarak şöyle dedi Mustafa abi. Dedi ki dünyanın neresine gidersek gidelim büyükelçilerimiz bizleri karşılıyor. Gelmezlerse mutlaka bir görevli orada oluyor. Ama biz ne büyükelçi ne de büyükelçiden kimseyi havalimanında görmedik. Herhangi bir yerde hatırımızı dahi sormadılar. Bu meslekten gelmenin geldiği makamı hazmedememenin sonucudur. Rahatsızlığımızı Dışişleri Bakanlığı'na ileteceğiz dedi. Tabii ben de bugün Metin Feyzioğlu'nu aradım. Bu eleştirileri kendisine yönelttim. Dedi ki biz burada bir iş bölümü yaptık. Büyükelçilik olarak biz meclisten gelen uçağı, Cumhurbaşkanı'nın 3 uçağını, eski ve yeni bakanları karşıladık. Ancak siyasi parti liderlerini biz karşılamıyoruz. Onu bu organizasyonu da düzenleyen Kıbrıs Cumhuriyeti'nin meclisi karşıladı. Dolayısıyla onlar partilerle ilgili organizasyonu yürüttüler. Ben sadece özel değil hiçbir parti liderini karşılamadım dedi. Ben ama Büyükelçilikten de herhangi bir görevli kendilerine gidip nasılsınız, bir ihtiyacınız var mı diye sormamış. Özgür Özel öyle ifade ediyor dedi. Feyzioğlu bunu yalanladı. Dedi ki öyle değil. Resepsiyonda, Cumhuriyet resepsiyonunda benim birinci müsteşarım CHP İstanbul Milletvekili Namık Tan'ın yanına gitti. Bir isteğiniz var mı? Yapabileceğimiz bir şey var mı diye sordu. Onlar da hiçbir ihtiyacımız yok dediler. Daha önce de adaya gaziler vesilesiyle gelmek istediklerinde sormuştuk. O zaman da hayır demişlerdi. Dolayısıyla bunlar doğru değil dediler. Kendisinin ise yine aynı resepsiyonda Hikmet Çetin'le ve Murat Karayalçın'la bahçede karşılaştığını, Kendilerine işte hal hatır sorduğunu, hoş geldiniz dediğini, ihtiyaç varsa karşılayalım dediğini söyledi. Ancak Çetin ve Karayalçın'ın da herhangi bir ihtiyaçtan bahsetmediğini aktardı. Ben dedim ki yani Özgür Özel de resepsiyondaydı. Yani onunla konuşmadınız mı? Onunla karşılaşmadı dedi. Ondan sonra ben kendisine dedim ki yani en azından ana muhalefet lideriyle liderini aramanız beklenir ve gerekir diye düşünüyorum. Yanlış mı düşünüyorum dedim Sayın Büyükelçi. O da dedi ki ben dedi Özel'i görseydim mutlaka hatırını sorardım dedi. Özel'e yan yana gelemedik, görmedik bile. Neden? Çünkü ortamı tahmin edin. Bütün kabine burada, Cumhurbaşkanı burada, 80 üzerinde milletvekili burada. Tamamının protokol işleriyle ilgileniyoruz dedi. Ben de yani herhalde yoğunluktan göremediniz o halde diye sordum. Yani vakit bulamadınız galiba dedim. Vakit bulamadık değil, o işleri meclis üstlendi dedi. Ama dedi ben bazen denk gelip görüştüğümde oldu. Mesela havalimanında bakanı karşılarken Müsavat Bey'e denk geldim. Öyle oldu. Fakat onun dışında karşılama işlerine bizim girmemiz mümkün değil. Zaten 5 kişiyiz. Dolayısıyla siyasete bulaştırılmak istemiyoruz dedim. Ben de dedim ki yani yine de bunun sizin ana muhalefet liderini en azından bir diyalog kurmanız beklenirdi dedim. Dedi ki tam olarak aslında şöyle bir ifade kullandı. Yani buradaki yoğunluğumuzu görseydiniz, protokol yoğunluğunu görseydiniz, 10 dakikasına bile şahit olsaydınız siz de bana hak verirdiniz dedi. Biraz olsun yoğunluktan kaynaklı olarak göremediğini iddia etti. Dedi ki işte ayrıca yani ben gördüğüm kişilere de hala sordum. Sadece Özgür Özel'le karşılaşamadık dedi. Ben de tabii Özgür Özel'in bazı eleştirilerini sordum kendisine. Özgür Özel çünkü işte geldiği koltuğu hazmedememenin sonucunda bize böyle bir muamelede bulundu şeklinde bir eleştiri yöneltiyor dedim. Dedi ki ben de bu kendisine de söylenebilir ama yani koltuğu o da hazmedememiş anlamını söylüyor bunu. Bu kendisine de söylenebilir ama ben kendisiyle muhalefete polemiğe girmek istemiyorum. Ben de dedim yani en azından eski partiniz, yani bir zamanlar üyeydiniz, yani bir diyalog kurmanız beklenirdi. Ne fark eder dedi. Hazmedemeyen ben değilim ki dedi. Bir zamanlar siyaset yaptığım için o sebeple saldırıyor. Bırakın Allah aşkına bunları dedi.
Dedi ki yani CHP böyle 6 ayda yılda bir gelse koşa koşa karşılarız ama bugünler çok yoğun günlerdi. Bu nedenle kendisiyle görüşmeye pek vakit bulamadık dedi. Söyleşi bu minvalde, aramızdaki diyalog bu minvalde kendisini böyle açıkladı. Ben tabii yani Sayın Feyzioğlu'nun 2 gün boyunca yani Özel'le karşılaşmamış olmasını bir yadırgadım doğrusu, öyle söyleyeyim.
Evet.
Yani çünkü aynı resepsiyonda Sayın Hikmet Çetin'le, Sayın Karayalçın'la karşılaştıysa muhtemelen Özgür Özel'le de karşılaşabilirdi, denk gelebilirdi. Bu misafir olan Özgür Özel. Dolayısıyla hem büyükelçi olması itibariyle hem bir zamanlar aynı partide bulundukları için hem de misafir ağırlama usulü bakımından Sayın Feyzioğlu'nun Özgür Özel'in yanına gitmesi beklenir ve gerekirdi inancında. Bunu da kendisine söyledim. Bu yayında da ifade etmiş olayım.
Peki İsmail Saymaz, çok teşekkür ederiz. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim Mustafa abi, yayınlar dilerim.
Teşekkürler.